Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikteyiz. Babamla beraber bugün yine bir deney yapacağız. Ayçiçeğiyle bir deney yapmıştık arkadaşlar. Şimdi onu soğanla yapacağız. Çok bir farkı yok. Şimdi malzemelerimiz artık işimiz olmayan böyle küçük peçeteler, tuvalet kağıtları ve kağıt olabilir. Bunları bir de kavanoz lazım. Tabii iki tane de arpacık soğanı lazım. Aslında normal soğan da kullanabiliriz ama biz küçük olması açısından bu soğanı tercih ettik. Baba yardım et. Şimdi biraz koyacağız için arkadaşlar.
Evet. Şimdi şöyle kağıtları, peçeteleri, organik malzemeleri içine doldurup bir büyüme ortamı oluşturuyoruz. Bitkimiz canlı olduğu için bu ortamda gelişim gösterecek. Bunları dolduralım şöyle bolca. Artık evde bulunan malzemelerden bunu yapıyoruz. Şimdi biraz da daha fazla su çeken bir malzeme olan pamuk, bildiğimiz pamuktan kullanacağız. Şimdi arpacık soğanlarını biri bir tarafa, biri bir tarafa olacak şekilde şu şekilde ortaları bir yere bunu bir yerleştirelim. Değil mi? Hı. Tamam. Cama yakın olursa bunu da diğer tarafa, orta yerlere takip etmemiz daha kolay olur gelişimini. Şöyle isterse biraz pamuklardan alalım şöyle. Hı. Harika. Evet, artık bunları takip edebiliriz. Şu şekilde. Biz bunu çeşme suyuyla nemlendireceğiz. Ve gelişim süresi içinde de sürekli nemli kalmasını sağlayacağız. Çok fazla suya ihtiyaç yok. Nemli kalması gelişimi için yeterli olacak.
Şimdi ıslatalım mı?
Biraz isterse şöyle önce normal çeşme suyumuz bu. Önce şöyle biraz döküp nemlendirince daha sonra bu kadara ihtiyaç olmayacak. Şöyle fıs fıs bizim elimizde ama böyle olması gerekmiyor. Bildiğiniz herhangi bir bardakla da şey yapabiliriz. Nem kalmasını sağlayabilir. Bu daha kolay. Evet. Deneyimiz bu kadar. Ve bundan sonraki aşamada gelişimini deney defterimize belli günlerde gelişim evrelerini takip edecek şekilde kayıt alırsak deneyimiz başarılı bir şekilde sonuçlanacaktır. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.